Yıldız'ım sen nerelerdesin ya? Sen nerelerdesin boncuğum? Öldüm meraktan. Sen öyle sinirle çekip gidince biz kendime bir şey yapacağız sandım.
Saçmalama yenge, ne edeceğim kendime?
Otur, otur, otur. Hakikat ne edecek kendine ya? Nade? O Şule'yle Kuzey yapsın ne yapacaksa yani.
Seferim ne güzel akıl veriyorsun ama. Bravo yani, bravo. Anam. Gözünün yaşı daha orasındaymış. Hemen pıtır pıtır aktı ya. Ürkek ceylanım benim. Yengesinin gülü, yengesinin balı. Hanimiş yengesi? Neredeymiş yengesi? Buradaymış yengesi.
Nade ne yapıyorsun? Saçma sapan hareketler yapıyorsun ya. Ağla bacım ağla. Ağla. Dök içini rahatla. Ağla ama o akılsız başın için ağla yani. Ne dedi abin sana? Bu adama güvenme demedi mi? Bu adam seni rezil eder demedi mi abi?
Haklısın abi. Haklısın. Ama artık ağlamak yok. Hepsi benim salaklığımdan. Bugüne kadar millet bilip bilmeden diline doladı beni. Aa, bundan sonra herkes demez mi? Yıldız evli adamla.
Yıldız! Nerede o herif şimdi?
Ne bileyim ben.
Ula bu sefer onu var ya elime geçirirsem bak elimden alamayacaklar ya. Benim bacımı milletin içine rezil etmek neymiş? Ona sormazsam hesabını ben de Sefer değilim bak.
Onun hiçbir suçu yok abi. Daha bütün suç benim. Gördüğüm kısacık bir rüyayı gerçek sandım.
Bacım bak ağlama, beni de ağlatacağım bak, koy vereceğim şimdi kendimi, yapma.
Belki de Allah istemiyor kavuşmamızı. Belki de böylesi daha hayırlı.
Yıldız gözünü seveyim bak ağlama, vallahi ben de ağlayacağım bak bu yaşta.
En iyisi her şeyi kabullenmek. Güzel bir rüyaydı. Göz açıp kapayıncaya kadar bitti.
Allah'ından bul Kuzey. Evsiz barksız kal Kuzey. Bize yaşattıklarını Allah da sana yaşatsın inşallah. Allah'ından bul Kuzey.
Sana ne oluyor? Sen dimdik durman lazım.
Ne demek ne sana ne oluyor ya? Bacım en iyi ben anlarım yani. O Kuzey haini zamanında beni de terk etti gitti.
Bak şimdi ya, beni de ağlatacaksınız.
Ağla sen de ağla. Gel bacım hep beraber ağlayalım. Hep beraber ağlayalım. Gel kurban olurum ben sana. Kuzey, Kuzey, Kuzey.
Vallahi hırsız. Nahide. Nahide kalk kız. Kalk Nahide.
Sefer başım ağrıyor ya. Bugün git yarın gel.
Allah ya. Damdakine de söylerim. Bugün gider yarın akşam gelir. Kalk kız. Nahide kalk.
Sefer ne var ya? Ne dürtüp duruyor? Ne var ya?
Bağırma kız.
Ne?
Hırsız var.
Ne? Ne hırsızı be? Nerede?
Damda yürüyor, hırsız var. Ulan ben şimdi sana gününü göstermem ama ver tabancamı, çabuk tabancamı getir.
Veremem. Çünkü burada değil. Cebimde ateşli silahlar taşımayacağım diye yemin verdin ya.
Ulan yemin verecek zamanı bulmuşum ben ya. Ulan yürüyor hala.
Emme bacın yemin vermedi.
Oh, rahmetli dedemin tüfeği. Canım dedem. Sessiz ol.
Ay. Şunun kocacığım.
Kaç. İyi değilim ama olsun dur. Hep dürüm gibi sarmışsın ya.
Delini giy, delini giy.
Sessiz ol.
Ayağını şu delini giy.
Sus konuşma. Ha yürüyor ha. Lan! Allah!
İn lan aşağı. İn bak ikinci de gönderiyorum. Vallahi ortadan ikiye bölerim. İn lan aşağı.
Kuzey ben, Kuzey.
Kuzey mi?
Bir şey oldu mu?
Yok.
Allah'ım.
Oğlum manyak mısın? Ne işin var damda?
Ya serenat yapacak herhalde. Yürü içeri gidelim, romantikliği bozmayalım.
Kuzey, ne işin var senin burada?
Seni özledim geldim.
Sen karını özlemişsindir. Git de ondan hasret gider arkadaşım.
Arkadaş falan değiliz biz. Sevgiliyiz.
Değiliz ula, ayrıldık.
Ayrılmadık.
Ayrıldık.
Ayrılmadık.
Ayrıldık.
Ayrılmadık. Ben birinden ayrılmadan kimse ayrılamaz benden. Anladın mı?
Senin kimseden ayrıldığın yok zaten maşallah. Koleksiyon yapıyorsun herhalde. Karın, sevgilin.
Karın deme şuna. Bir imzaya kaldı iş. Zaten biz konuştuk. Yarın gideceğiz avukatta. Hadi çekil de gireyim.
Höstula, evli barklı adamı odama almam ben.
Evli deme şuna yahu. Ayrılacağım diyorum.
Ayrıl da gel o zaman.
Yani gel dedin, bu da bir şey sonuçta.
Lan! Damdaki kedi. Kovulma faslın bittiyse benim olmadığım sahnelerde neler oldu gel de anlat bakayım. O şuradan çıkıp gelmeden ne güzel de dans ediyordunuz ha.
Ha. Şimdi de benimle dans edecek Kuzey Efendi.
Ne?
Ne?
Ne tabii. Ama biliyorsunuz yani ayıyla dansa kalkarsan ayı istemeden oturmazmışsın.
Seferim ne diyorsun Allah aşkına ya? Celallenme de bir dinleyelim bakalım. İşin aslını astarını bir öğrenelim.
Ya Nade neyin aslı neye astarı ya vallahi Allah. Kadın bölüm sonu canavar gibi geldi yani. Bacımı cümle aleme rezil etti.
Yürü git lan. Şule'den başka kimse rezil olmadı. Aşkımın arkasında durdum ben. Yıldız'a tek kelime ettirmedim.
He ondan mı boynuna sarıldın, eline yapıştın adamın karısıyım diye gerindi?
Hakikat lan o senin karın mı hala?
Maalesef resmi olarak.
Oğlum sen utanmıyor musun? Evli barklı adamsın benim bacıma aşık olmaya.
Utanmıyorum lan. Onun evlilik dediği prosedür. Yarın gideceğiz avukata Şule'yle, o prosedürü de halledeceğiz. Zaten buraya boşanmak için gelmiş.
Ne? Anam. Boşanmaya gelmiş öyle mi? Ula karı Sağır Sultan'a bile duyurdu be. Boşanmadığınızı. Boşanmaya gelmiş. Boşanmak istiyormuş yani. Öyle mi?
He? Bir de size laf anlatamayacağım. Ya hiçbir şey önemli değil. Yeter ki Yıldız beni affetsin, bırakmasın.
Yemin et lan.
Yemin ederim bir ömür bırakmam ben artık Yıldız'ı. Yeter ki o beni bırakmasın.
Bırakmaz ula. Bırakamaz.
Bıraktı ama.
Şule geldi, ilk pürüzde ayrıldı benden.
Adama bak ya, ilk pürüz diyor ya. Ulan Yıldız'ın çektiğini patos çekse patos patlar yani. yirmi yıl çektiğine mi yanayım kızın yoksa sen geldikten sonra çektiklerine mi yanayım?
Ne yapayım Sefer? Beni affetmiyor. Konuşmaya çalışıyorum, dinlemiyor.
Ya benim kardeşim. Yıldız ula bu. İlk seferde kimi dinlemiş ki şimdi dinlesin ya? Sen acık bekle, harı gitsin, ondan sonra dinle.
Ya dinlemezsen Nahide? Ha? O zaman ne olacak?
Allah korusun.
Ben bu saatten sonra yıldızsız yaşayamam.
Ulan sen iki gün dayanamıyorsun, benim boncuk bacım yirmi yıldır çekiyor acıyı.
En çok da acıtan ne biliyor musun? Tam böyle kavuştuk derken. Yeniden başlıyoruz derken.
Hayda.
Oğlum ne yapıyorsun? Kendine gel. Bu yaştan sonra ben de koyuvereceğim kendime. Ağlama. Niye ağlıyorsun? Ağlama lan. Gel, gel şuraya. Manyak mı nedir ya? Allah'ından bul Şule. Evin barkın yıkılsın. Sen bizi ağlattın. Allah da seni ağlatsın Şule. Bölüm sonu canavarı Şule.
Ya Seferim sana ne oluyor gene ya?
Gel şuraya.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Gel, gel ben de anlamıyorum.
Biz niye her ağlayan da ağlıyoruz ya?
Ben ne bileyim ya. Vallahi Türk filmi gibi oldu yani. Bir gülüyoruz, bir ağlıyoruz. Şaftım kaydı yeminle, şaftım kaydı. Şule, Allah'ından bul. Şule. Ey, ey.